Sesli gelsene mi? Geliriz reis, sıkıntı değil. Arıyorum. Aç.
İyi abi sen? Sen ne yapıyorsun?
Ne oldu, niye sordun sesli gelsene diye?
Ne yapıyorsun?
Konuşmak için mi? İyi iyi, konuşmak için çağırmışsın, tamam.
Ne yapıyorsun?
İyi iyi iyiyim.
Ne
<laughs> Oğlum baka mı girdin? Niye ne yapıyorsun ne yapıyorsun diye soruyor.
yapıyorsun abi?
Oğlum iyiyim, tamam, bitti. Konuyu değiştirelim artık da benim suyum nerede ya? Var mı hazır şeye girmişken, konuşmaya girmişken?
Ben de iyiyim.
Netherite lazım bana, netherite.
Var ama sana yok.
Ne? Nasıl?
Var ama sana yok.
Oğlum sen kimsin? Hayırdır? Hayırdır?
Hayırdır oğlum?
Sen bana mı karşı geliyorsun ne?
Hayırdır?
Hayır, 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 hayır. Hayırdır lan? Hı? O. Ay, ay. Ya internet çok kötü ya. İşte tam da bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Ben fakir olduğum için ve kardeşim de zengin olduğu için sürekli beni zorbalıyor. İşte tam da bu yüzden onu PvP'de yenmeye karar verdim. Yapacaklarım ise tam liste halinde şu şekilde. İlk önce bana göre oyunun en güçlü silahı olan Mace yani gürz gerekiyor. Fakat sadece kardeşim bu şekilde yenemem. Yani sırasıyla şunlar da lazım. Birinci olarak bize büyüler lazım. Gürz yani Mace'e basabilmek için. İkinci olarak da bize güzel bir netherite set lazım. Bu da ölmemek için. İlk görevimiz olan köylüden bir Trial Chambers yani deneme odalarının haritasını çıkarmak. Hadi geçelim videoya. Öf, öldüm. Abi şu an intikam almam gerekiyor ondan. Artık böyle zorbalığa uğramak istemiyorum. Ha bu arada o kim diye sorarsanız o benim kardeşim Mert. Nereye gitti lan o? Yok olmuş. O zaman benim şimdi en önemli şeyimi yapmam gerekiyor. Pusulam burada. İlk önce zırhımı netherite yapmam lazım ki üst taraf zaten netherite. Ama benim eşyalarım da güçlü. Fakat öldüremedim. Nedeni hem benim canım azdı hem de güçlü eşyalarım yoktu diyebilirim. Çünkü pantolonum ve bacım. Hemen sizi sıkmadan şöyle hemen ben haritayı aldığım yere götürüyorum.
Lan acaba Elytram'la mı gitseydim? Köyden bir tane ben kayış çalarım ya. Ay kayış diyorum, çit. Şurada gözüküyor. Gastımı burada indireceğim. Umarım ki hiçbir şey olmaz. Umarım öldürmez Gastımı. Önce şu gürzümüzü alalım. Nerede gösteriyor? Burada. Evet, tam buradan kazmam lazım. Eyvah, suyum da yokmuş benim ya. <gasps> Şimdi bana bunun yerine şundan lazım. Ki ölmeyelim. Uzun zamandır video atamıyordum. Ki artık daha sık video gelebilir. Shorts da dahil buna. Çünkü zaten tatile girdim. Heh, burada. Bismillahirrahmanirrahim. Yaptım. Altıma su koymam lazım ki şey olmasın. O haritayı sakla. Umarım köylülerimi şey yapmaz. Aa, ben onu unuttum. Benden daha fazla kasıldı. Ama onun bilmediği şeyler var. Benim kıyafetlerimin hepsi büyülü. Pantolonum hariç. Geldim. İşte şimdi 2x hızlandırma vakti.
Hayır ya. Evet, öldüm ama gördüğünüz gibi şöyle bir tane anahtar elde ettim. Fakat bir sıkıntı var, bu anahtardan ağır çekirdek, yani bizim istediğimiz gürzün kafası çıkmıyor. Ben haritayı ne yaptım? Evet, şu an elimde gördüğünüz normal bir anahtar. Ama bize gürzü düşürmek için 3 kafalı anahtar lazım. Ve bu 3 kafalı anahtarın nereden düşeceğini bilmediğim için tam tamına 4 ya da 3 tane ben Trial Chambers gezdim. Ve sizi sıkmamak için de hızlandıracağım ve bunu nasıl öğrendiğim yere geleceğim. Burada. Hemen bir daha gidelim. Evet, sanırım tam bu hızlandırma kısa sürdü ama bu videoyu çekerken tam bu kayıt için, yani bilmeden yaptığım için 1 saat ya da 2 saatimi boşuna harcadım. Bakın, 1 saat ya da 2 saat boyunca üçlü kafalı anahtar çıkarmaya çalıştım. Ama hep bir kafalı çıkardım. Hepsi çöp oldu. İnternette araştırma yapmasaydım bu video olmayacaktı. Ben bir ufacık bir araştırma yaptım. Reddit'te falan gezindim. Şu uğursuz kehanet nerede? Kötü kehanet uğursuz şişeyi içmemiz lazımmış. O zaman çıkıyormuş galiba. Ama galiba muhtemelen inşallah öyledir bu arada. Kaç dakikalık bu? 1 saatlik. Oo, çok iyi. O zaman benim bununla benim biliyorum videoyu birazcık fazla böldüm. Ama gerçekten bu kısımda uzun sürdü. O yüzden gene bu sefer gürzü bulduğum yere saracağım videoyu. Köye gitmemem lazım. Ne yapacağım ben? Şu an neredeyim onu bile bilmiyorum. Artık nerede olduğumu saymayı bıraktım.
Saymayı mı diyeyim artık? Bilmiyorum. Yeter. Yoruldum. Yes! Abi! Şu elimdeki için ya 3 ya 3 ya 4 tane Trial Chambers gezdim şu elimdeki için, bakın. Şunun için ağlayacağım. Buldum sonunda. %0,9 mu 9 şansla mı ne çıkıyormuş galiba. Oğlum Bedrock'ta falan bu çok kolay çıkıyor. Neden bu kadar zor çıktı Java'da? Bak zırhım daha demin yapmıştım. Gitti hepsi yine. Zaten şu an bundan sonrası için işimiz kolay. Ölmem lazım ama. Hatta bir dakika. Biri beni öldürse ya, kim öldürecek beni? Beni biri öldürmesi lazım şu an. Uyu Allah aşkına ya, yeter. Şu an böyle rüyama girecek artık Trial Chambers aradığım. Yeter, bıktım. Yalnız haritacı sen bana çok lazım oldun. Eyvallah bu arada. Gördüğünüz gibi şu an kalkanım pek iyi durumda değil ama orada ben bir tane daha yeni kalkan buldum. Pek iyi durumda değil, pardon, iyi. Çok iyi dayandı. 3-4 Trial Chambers boyunca dayandı kalkan. Da koruma 3 ve kırılmazlık 3 var. Nasıl kırılsın? Bunda kırılmazlık 2 var. Yani bu da kötü. Şimdi bunların hepsini atıp baştan bir set yapacağım ve onları netherite'e çevireceğim. Boş ver, yesin, ye gitsin. Rüzgar patlaması 1. Yani. Yıldırım yönlen. Evet, gördüğünüz gibi büyüleri buldum ama yani büyülerin 4-5'ini bulamadım. Bir de bir trident buldum. Ona da büyü buldum. O da iyi. Şimdi ise yapacağımız tek bir şey var. Bu aldığımız gürze hangi büyüleri basmalıyız? Bildiğiniz gibi rüzgar patlaması basılabiliyor rahatça. Fakat bunun yanında yoğunluk mu basmalıyım yoksa aşma büyüsünü mü basmalıyım? Buna karar vermek için bir test dünyasında deneyeceğim.
Evet, şu an görüyorsunuz ki test dünyasındayım. Şimdi bu aşma ve yoğunluk büyüsünü test edeceğim. Şunlar kaç blok saymadım, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 blok. Rüzgar topunun mesafesi yani fırlatıldığında 6 blok yukarı atıyor. Bakın. 6 blok çıktım. Doğru atınca 6 blok çıkıyor. Şekil ne? Düzgün atarsak 6 blok yukarı çıkabiliyoruz. Ve ben de bundan itibaren bu iki 6 blokta da aşma 4 ve yoğunluk 4'ü deneyeceğim, evet. Karıştırdım ikisini. İlk önce aşma 4'ün buradan verdiği hasara bakacağım. Ben rüzgar topuyla inip inip saldıracağım için. Şöyle yapalım. Bakın bir kere vurdum. Buna da bir kere vuralım. Önce kimin daha çok hasar aldığına bakayım. Evet, bunun kafasında iki çizgi var. Ya bu daha fazla hasar almış gibi gözüküyor. Ama deneyelim bir de. Aşma 4 ile bir daha vuralım goleme. Bakın. İkinciyi vurdum, ölmedi. Üçüncüyü vurduğumda öldü gördüğünüz gibi. Şimdi yoğunluk olanı deneyeceğiz. Yani bunu. Bakın ikinci vuruşta öldü daha. İkinci vuruşta öldüğü için ben de şu şekilde yapacağım. Bana bir tane... Bunların arasındaki farkı anlamamış olabilirsiniz hala. Hemen size kısaca özetleyeyim. Aşma düşman zırhının her seviyede %15 azaltıyor. Yani zırhı deliyor ve hasarı arttırıyor. Fakat yoğunlukta ise yukarıdan atlayan her blok başına böyle daha fazla hasar vermeyi sağlıyor. Ve biz daha demin gördüğünüz testte gördüğünüz gibi ben yoğunluk kullanacağım. Daha fazla hasar verdiği için. Rüzgar patlaması 1 artı yoğunluk 2. Bastım gitti. 54 tane topum var. Ben bir denemek istiyorum bunu, bir dakika. Lamaların üzerinde. Oha! Harbiymiş. Uğraştığıma değdi biliyor musunuz? Bir dakika. Ben beğendim yani. Oğlum sen kimsin? Sen... Merhaba. Ha. Tık. Yürüyüş. Tamam.
Okey. Güzel zümrütlerim bayağı var. Aa! Şimdi şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Heh. Şimdi gidip Mert'i arama vakti. <clears throat> Mert, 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 Mert.
Efendim?
Netherite'in var mı?
Var.
Versene. Sabahki olanları unutma. Baba netherite ver. Lazım şu an.
Bir düşüneyim. Bir düşüneyim.
Düşün. Düşün düşün.
Hayır.
Neden lan? Bekle dur. 50 zümrüt vereyim, verir misin?
Tamam.
Tamam bekle veriyorum. Geldi. Şimdi vereceğim ona 50 zümrütünü. Tamam. Çok zümrütüm vardı zaten benim de. Harcamaya yer arıyorum. Bir dakika dur, getirdim ha. Ayar yapıyorum ya. Al. Oğlum 60 tane ne yapayım ben oha. Oha eyvallah. Yükseltme falan yok mu? Yükseltme de ver. Oğlum şunları sen, bu ne? Bana şu kadar lazımdı yani. Al bunların gerisini. Hadi netherite yükseltmesi varsa onu da ver ha.
Al.
4 tane. Eyvallah kankam.
Sen abi unutmadın değil mi?
Neyi? Oğlum konuş artık, ağzında geveleyip dur.
Birazdan VS atacağız.
Aa daha unutmadım unutmadım.
Birazdan VS atacağız.
Tamam tamam unutmadım hadi. Hadi kapa lan, bay bay. Bana yazıyor faturaya. Güm. Pat. Güm. Pat. Of çok güzel oldu, bir dakika. Artık eski Eymen yok. Yeni Eymen var be. Hepsini kullandım yükseltmelerin. Kalıntılarla sar beni. Bunu koy. Şimdi daha demin Mert'in dediği gibi ben unutmuştum. VS atacağız biz onunla. O yüzden bir hazırlık yapmam gerekiyor. Ben gidip bir tridente de büyüleri basayım.
Ama şimdi hain planlarıma... Oha, ne yaptım ben? Ama olsun, ben bir envanteri düzenleyecektim zaten. Bunları en sona. Bu lazım. Tamam, sen de lazımsın da. Şimdi sen atacaksın zaten seni. Seninle kaçacağız. Seninle zıplayıp vuracağız. Şu sınama haritasını koyayım şuraya. Aa, bir dakika, uyumayacağım. Sınama haritası. Ben şunun yanına gideyim be. Aa, bir dakika. Mert'i kovalıyorlar. Sen vs atacağız, bekle sen. De hazırlan. Eşyalarını topla, ölüyor. Ölüyor. Lan bana niye vuruyorsun? Yürü git ya. Bana vuruyor, şuna bak bak. Neyimi kırdı o benim? Ha, baltayla vurduğu için kalkanımı kırmış. Ya yürüyün gidin. Keskinlik 3, savurma 2, ganimet var bir de. Gel gel.
Bu arada onda 50 lira var ama kullanmıyor. Bak onun siz olmadığına bakmayın. 50 lirası var onun. Hatta şöyle 50 tane şey verdiğimiz için. Hadi. Aa, ben hazır değilim ama. Bu fener niye satıyor? İyi tamam. Ben gidiyorum. Hepinize bay bay. Oo, reis burada ya. Kenara geç. 3 2 1. Başla. Hadi gel. İlk hamleyi o yapsın istiyorum. Hayır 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 hayır. Yes. Güzel geçirdim. Yes. Uçurdum onu. Aha, vuramıyorum. Boşuna almadım bu çarpmayı. Yeah. O VS için hazırlandım ya. O kadar hazırlandım ki sen yokken bile çalıştım. Gel. İkinci round. Hadi bakalım. 3 2 1. Oo, wow. Gel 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 gel. Gel. Alamadım.
Ben bunu sol elime alayım ya. Nito gitti. Bırak beni. Bir dakika. İnternet çok kötü şu an. Replay modu açtım. Hayır, replay mod diyorum. Flashback'i açtım. Oo, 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 bayağı vurdu. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Yes! Parçalandı. Parçalandı. Çok iyiydi. Evet canlar, video bu kadardı. Çok uğraştım videonun editleri için. Lütfen kanala abone olup like atın. Seviliyorsunuz.